Tamam. Ezbesine başlat. Topal oyunu oynamayacak mı oğlum sen bana? Oynayacak mı? Oynayacağım. Oyna oğlum. Topal oyunu oynayalım oğlum. Hadi bakalım oynayabilecek mi?
Bıktım senden, bıktım, bıktım, bıktım.
Hadi. Hadi.
Seni gidi topal.
Hadi benim oğluma. Ha maşallah. Ha bana.
Allah. Kafa da
Hadi oğlum be. Hadi. Hadi oğlum.
Şimdi.
Hadi.
Kalk. Yiğit adam geri Kalk, kalk, kalk.
Hadi.